Bakabiliriz. GameMaker diye arama yaptığımızda Google'dan hemen GameMaker'ın sayfasına gidebiliyoruz. Sonrasında bakın burada GameMaker'ı ücretsiz olarak indirebileceğimiz ekran karşımıza çıkıyor. Yani çok yüksek boyutlu bir program olmaması yönüyle sadece böyle çok üst düzey bilgisayar sahibi olanlar değil, aslında herkesin GameMaker üzerinden oyun geliştirebileceği bir imkan sağlıyor. Sadece iki boyutlu oyunlar GameMaker'da geliştirilebiliyor. İndirdikten sonra masaüstümüze hemen bir ikonu oluşturuluyor. Bu iki ikon üzerinden e, uygulamamızı açıyoruz. Açtığımız zaman birçok oyun motorunda gördüğünüz gibi bazı şablonlar bize öneriyor. Bu şekilde bir arayüzü var. Gördüğünüz gibi daha önce oluşturduklarımız burada çıkıyor. Tutorials kısmından buradan geçiş yapabiliyoruz. Yine sağ tarafta örnek projeleri ve kodlarını inceleyebiliyorsunuz. Bakın burada yine. Ve yine az önce bahsettiğimiz o video tutorial'lara buradan da geçebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde daha önce oluşturmuş olduğumuz projeleri buradan görebiliyoruz. New diyerek de yine buradan oluşturabileceğimiz bir imkan sağlıyor GameMaker. Şimdi birazcık ben bu ilk dersimizde, ilk videomuzda birazcık böyle hazır daha önceden oluşturduğumuz temel e, projelerden bir tanesini açarak başlamak istiyorum. E, bizim bir Pong oyunumuz vardı. O Pong oyunu üzerinden bir tanıtım yapmak istiyorum. Aslında maksadımız burada biraz daha GameMaker'ın arayüzünü anlamak. Bu ilk dersimizde nasıl bir arayüzü var, nasıl kullanıyoruz onu incelemek istiyorum. Şimdi aslında yeni bir proje olarak başlarsak belki daha iyi olabilir. Boş bir proje olarak. Hemen bir boş proje oluşturuyorum. Şu arka plan sizde siyah gelecek. Şimdi ilk etapta oyunumuzu, boş oyunumuzu oluşturduğumuzda şu şekilde bir asset browser'ımız geliyor. Alt tarafta bir output log sonuçları geliyor. Sol tarafta da inspector ekranımız var. İlk temelde e, bizim default olarak çıkan ekran paylaşım ya da ekran e, pencerelerin dağılımı bu şekilde. Şimdi e, Unity'de scene diye bir kavram var. Yani sahne. Burada ise room diye geçen bir kavramımız var. Room bizim sahnelerimiz aslına bakarsanız. Room bir diye bir oda bize temelde hemen veriyor ve e, tıkladığımızda o room'un içerisinde bulunan inspector ekranında e, bulunan nesneleri görebiliyoruz. Peki şu anda tabii ki room'umuzun içerisi boş.
E, tamamen. Şurada gördüğünüz gibi bir cetvelimiz var. Şurada room'un içerisinde daha sonra atacağımız objeler, oyun objeleri listelenecek. Bu tarafta da bir inspector penceremiz var. Inspector penceresi buradan seçtiğimiz herhangi bir assetin özelliklerini bize gösteriyor. Şimdi ben Room bir isimli sahnemin üzerine tıkladığımda onunla ilgili özellikleri görebiliyorum inspector ekranında. Bakın şu anda inspector ekranımızda ne var? İşte layer'larımız var. Room'un adı var. İşte buradan room'umuzun ismini değiştirebiliriz. İşte buna diyelim ki bir giriş isminde bir oda olsun. Burada en önemli şeylerden bir tanesi, bütün programlama ya da diğer şeylerde de bilirsiniz, E, Türkçe karakter kullanmamak gerekiyor. Türkçe karakteri yine burada kullanmamamız lazım. Yoksa hatalarla karşılaşabiliriz. Boşluk bırakmadan, Türkçe karakter kullanmadan burayı kullanmak gerekiyor. Sonra aşağıda gördüğünüz gibi bir genişlik ve yükseklik ayarları var. Bu odamızın boyutlarını girdiğimiz yer. Şurada layer'lara biraz bahsetmek istiyorum. Layer'lar bizim e, sahnemizde bulunan e, assetleri e, layer mantığına göre yerleştiriyoruz. Bir background'ımız var. Bakın burada background'ı tıkladığımızda yine background ile ilgili şeyler geliyor, assetler geliyor ya da e, inspector ekranı açılıyor. Burada no sprite, color, işte stretch benzeri şeylerimiz var. E, herhangi bir siteden bir işte game background diye arama yaptık, yaparak bir görsel bulalım. Müzik fazla oldu. E, mesela şunu hemen bakayım indirebileceğimiz, bu da Adobe Store olmuş ama e, en azından örnek bir görsel olsun diye masa üstüne alıyorum. B Z K ground diye yazalım. Bu background'u masa üstüne aldık gördüğünüz gibi. Şimdi burada önemli kavramlardan bir şeyi ilk defa görmüş olacağız. O da nedir? Sprite. Biz bir görsel eklediğimizde sprite eklemiş oluyoruz aslında oyunumuza. Peki sprite nasıl eklenir? Sprite, background ekleyebilmek için ilk önce sprite oluşturmamız gerekiyor. O yüzden bundan bahsediyorum. Sprite'ı ya buradan sağ tıklayarak create deyip sprite oluşturup daha sonra buradan import diyerek masa üstüne az önce indirmiş olduğumuz background'ı alacağız. Bakın gördüğünüz gibi. Peki bu boyutu ne? altı yüze üç yüz altmış. Bizim odamızın boyutu neydi? Hatırlarsanız tıkladığımızda bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz. Biz e, diyelim ki bu boyutlarda bir odamız var ve buna göre bir arka plan yerleştirmek istiyoruz. Burada ne yapabiliriz? Ya odamızı küçülteceğiz veyahut resmimizi büyüteceğiz. Ama biz tabii ki bir odayı tasarlarken e, belli başlı yapacağımız işlemleri düşünerek bütün boyutları hesaplı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Diyelim ki biz bu boyutlarda karar kıldık ve bu şekilde kalmasını istiyoruz. O zaman tabii ki sprite'ın boyutlarını değiştireceğiz veyahut şuradan background'a tıkladıktan sonra bakın şurada bir stretch diye bir seçenek var. Onu açacağız. Tabii ilk önce background'da no sprite'a tıklayıp sprites'tan sprite biri seçiyorum. Bakın odamızın genişliği bu kadarken şu anda şuradan mouse'un tekerlek tuşuna tıklayarak kaydırdım. Gördüğünüz gibi şu kadar bir yer tutuyor. Ben buradan stretch dersem gördüğünüz gibi görselimizi tam odaya yerleşecek şekilde çekiştiriyoruz. Horizontal tile dersek bakın bu şekilde yatayda bir yan yana çoğaltıyor görselimizi. Vertical tile dersek de gördüğünüz gibi dikeyde bir çoğaltarak odamıza görselimizi yerleştirebiliyoruz. Artık amacımıza göre biz bunları kullanabiliriz. Bakın ne yaptık? Background'a tıkladık. Sonrasında inspector ile ilgili işlemlerine bakarak bakın buradan horizontal tile'ı, vertical tile'ı veya stretch'i kullanabiliriz. Şu an için stretch'i kullanalım. Böyle devam edelim örnek uygulamamıza. Evet, bir sprite bu şekilde yüklenebiliyor. Peki başka bir yöntemi yok mu? Tabii ki var. O da nedir? Sürükleyip bırakmak. Hemen buradan bir görsel tekrardan masa üstüne geleyim. Ve buradan bir görsel içeriye aktarmak için şuradan bakın şu gördüğünüz arkadaşımızı sürükleyip bırakarak da aslında buraya alabiliyoruz. Şunu da S P R iki diye isimlendirelim. Bakın bu S P R iki ile yine görselimizi şu şekilde hemen içeriye aktarabiliriz. Ama tabii içeriye aktarmak için ne yapmak gerekiyor? Şimdi biraz daha layer'lardan bahsedeceğiz. Nedir bu layer'lar? Instance layer, background layer, bir de yine gelecekte diğer layer'ları da takip edeceğiz ama şu an için ben e, size ne, neden bahsetmek istiyorum? Asset layer'dan bahsetmek istiyorum. Yani bir arka plandan sonra yine bir görsel eklemek istiyorsak sahnemize bir asset layer oluşturmamız gerekiyor. Bakın buradaki layer'ların mantığı önemli, sıralaması önemli. En üstte hangisi bulunuyorsa bu diğerlerinin üzerinde görünüyor. O yüzden eğer ben bu asset'i yukarıya alırsam en üstte koyduğum görsel görünür, onun altında nesneler görünür, onun altında background görünür. Nesnelerden henüz bahsetmedik ama birazdan bu nesneler nedir onlardan da yine bahsedeceğiz. Instance layer'ındaki özelliklerden yine bahsedeceğiz. Asset layer'ı oluşturduktan sonra artık S P R ikiyi de ben bu şekilde buraya aktarabilirim. Tabi burada ne yapmak lazım? Gördüğünüz gibi ben şimdi sadece bir örnek olsun diye ekledim ama E, bir görsel ekleyeceksek ilk önce bunun arka planını silip temizleyip, zaten temizlenmiş bir görsel bulmamız gerekiyor en başta ama değilse de bunu temizleyeceğiz ve P N G dosya boyutuna, dosya türüne çevirip ondan sonra oyunumuza ekleyeceğiz. Ve yine nasıl ekleyeceğiz? S P R olarak yükledikten sonra bir asset layer oluşturacağız. Bu asset layer'e sürükleyeceğiz. Peki bu asset layer değil de instance layer olsaydı ben bunu atabilir miydim? Bakın bize bir uyarı veriyor. Diyor ki bu bir e, asset layer üzerinden uygulanabilecek bir asset. E, şu anda sen bunu seçmedin. İstersen senin için yeni bir asset layer oluşturabilirim diyor. Tabii ben buna şu an için cancel diyor. Tekrar tekrar şuraya asset iki, asset üç gibi yeni bir layer oluşturmasın diye. Peki instance layer nedir? Instance layer şudur. Bizim oyun içerisinde hareket ettireceğimiz, üzerine kod yazacağımız objelerimizi, oyun objelerimizi içerisine bırakacağımız bir layer bu. Ee, bu ne demek? Hemen şu demek, bir tane örnek üzerinden devam edelim. Bizim oyun objelerimizi ekleyeceğimiz layer aslında instance layer'ı. Ee, az önce de bahsettiğim gibi biz eğer bir oyun objesine hareket imkanı sağlamak istiyorsak, buna bir hareket vermek istiyorsak bunu neye dönüştürmemiz lazım? Objeye dönüştürmemiz lazım. Yani hareket etmesin, sadece sahnede dursun istiyorsak aynı bu background'da ve asset layer'ına koyduğumuzdaki gibi sprite'larımızı, o zaman bunu sprite veya background'a koyabiliriz. Background bir görsel olabilir. Asset'te ise birden fazla görseli biz buraya aktarabiliriz böyle. Olabildiğince istediğimiz kadar çekebiliriz. Şunu geri alıyorum. Yine böyle aldım. Yani bir görselden istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Bununla beraber e, background'da ise sadece bir buraya görsel atabiliriz. Yani arka planımız bir tane olabilir. Birden fazla olamaz. Mesela şu S P R iki background layer'ına bırakırsam gördüğünüz gibi tamamını kapsayacak şekilde değiştirmiş oluyor görseli. <clears throat> Şimdi e, biraz da objelerden bahsedelim az önce dediğim gibi. Objeler bizim hareket ettirmek istediğimiz nesneler aslında. Şimdi tekrardan az önce açmış olduğum e, Pong oyununa tekrar dönmek istiyorum. Oradan biraz daha gerçek bir örnek üzerinden bunu gösterebiliriz. Şuradan Open Project diyerek Pong'u açalım. E, kaydetmeyelim buradaki özellikleri.
Bakın şu anda bir Pong oyunumuz var. Burada biraz daha size anlamlı bir e, sunum yapabileceğim. Bakın burada bir asset layer'ımız var. İsmi gösterge paneli. Instance layer'ımız var ve background layer'ımız var. Background'da ben şöyle bir siyah zemin üzerinden ortadan ikiye bölen bir görsel ekledim. Sonrasında asset layer oluşturarak şu pembe gördüğünüz görselleri buraya ekledim. Çubuk benzeri. Bunlar sadece görüntü olarak orada duracak, herhangi bir aksiyona girmeyecekler. O yüzden bunları sprite olarak ekledik. Ve instance layer'a da ben etkileşime girecek, kontrol edeceğimiz veya diğer nesnelerle çarpışacak tüm objelerimizi ekledim. Peki bu objeler neler? Hemen açalım. Bakın O B J Computer. Şuraya tıklayalım. Bakın bu gördüğünüz bizim O B J Computer'ımız. Az önce bahsettiğim gibi buraya etkileşime gireceğimiz tüm o layer içerisindeki nesneleri görebiliyorsunuz. Bakın instance içerisinde bunlar var. Gösterge panelinde bunlar var. Background'da zaten arka plan, onun için herhangi bir şey yok. Gösterge panelinde benim şu score bar olarak kullandığım, gördüğünüz gibi mavi çerçeve içerisinde alan şeylerim var. Instance layer'ında bizim bu nesnelerimiz var. Ee, bu şekilde duruyor. Peki sprite'lar, objeler bu şekilde. Ee, bu derste aslında genel olarak biz arayüzü görmek ve objelerin, sprite'ların, odaların nasıl çalıştığını, nasıl bir mantığı olduğunu anlatmaya çalıştık. Son olarak şu workspace ekranında gördükten sonra bu videoyu tamamlamak istiyorum. Şimdi bizim oyunumuza eklemiş olduğumuz hem objeler hem de sprite'lar bu workspace'te, çalışma alanında, çalışma uzayında listeleniyor. Şimdi mesela O B J Computer'a çift tıklayarak biz O B J Computer üzerine yapmak istediğimiz tüm eventleri, kodlama kısımlarını ve sprite'larını aktarabiliyoruz. Örneğin ben Computer, O B J Computer isimli nesneme bir sprite atamışım. Bakın burada yazıyor, sprite'ı bu. Computer'a tıklıyorum. None dediğim zaman normal ilk etapta oluşturduğumda bu şekilde oluyor. Herhangi bir sprite'ı yok anlamına gelmesi için. Sonra biz buraya tıklayarak veyahut buradan sprite'larımızdan ilgili sprite'ı buraya sürükleyip bırakarak sprite'ımızı objemize aktarmış oluyoruz. Artık bu sprite bir O B J Computer ismindeki nesne ile ilişkilendirilmiş oldu. Biz artık bu nesneyi hareket ettirdiğimizde içerisinde bulunan sprite da kendisiyle beraber bir giysi gibi üzerine yerleştirilmiş oluyor. Bakın burada eventslerimiz var. Eventslerimizde e, nesnemize kazandırmak istediğimiz özellikleri kodlama aşamalarını burada yapıyoruz. Bunu bir sonraki videoda Pong oyunu üzerinden daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Fakat e, burada birazcık daha böyle bir giriş yapmış olduk. Bu dersimiz bu kadardı. Sonraki derslerde yine görüşmek üzere.